Günaydın. Şimdi biz petroldeyiz. AFAD araçlarını bekliyoruz. Nereye gidiyoruz?
Antalya'ya gidiyoruz.
O zaman eğitimde Antalya'da görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar. AFAD aracını beklerken bu salaklar voleybol oynuyor. Ben de bekliyorum. Vuramıyorum çünkü.
İçinde kayboldum. Günahlarım, zaaflarım, her yanda sen yoksun. Bir yanım mutlu da bir yanım hep yoksun.
Şimdi dinlenme tesisindeyiz.
Antalya Tınaztepe dinlenme tesisleri.
Neresi?
Tınaztepe.
Daha yeni yola çıkmıştık ama hemen mola verdiler.
Biz hızlıyız ya, araçla falan geliyor. <laughs>
Günaydın.
Evet, şimdi biz Antalya merkeze geldik. Bu arada şapkalarımız nasıl? Güzel. Antalya merkez çarşıdayız şu an, hala nerede inip nerede eğitim alacağımızı bilmiyoruz. Baktıkça anılarımız depreşiyor. Neyse hadi bye. Evet, eğitim alanına geldik. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. 4900 kişilik bir eğitimin içerisindeyiz. Şu an yemek dağıtımı falan olacak. Ondan sonra da işte konuşmalar falan olacak. Biz bu konuşmalar sırasında bir kaçamak yapıp geliyoruz.
Evet, biz de buradayız.
Evet.
Merhaba Aytenler. <laughs> Çorumlu'ya denizi göstereceğiz.
He, ben dedim ki hocam mavilik ne dedim?
Evet. Ve hayatımızdaki şansımızı kullandık ve şu an bir araç ayarladık ve gidiyoruz.
Karşıyı göster, karşıyı bak bak.
İşte geliyor. Çektim çektim. Sizi de çekiyorum şu anda. <laughs> Nida da yanacak orada, yemin ederim ya.
Arkadaşlar TRT Haber'de iki pomponlu görürseniz Dilan'la biz.
Onlar bizi şey yaparsınız. Televizyona çıkıyoruz. <laughs> Neyse arkamızda yangın falan oluyor. Bu kadar. Araba geliyor.
Arkadaşlar vlogda o kadar iyi ki, o kadar iyi.
Arkadan anlaşılıyor olması lazım. Şu an yangın oluyor. Tüm tarla yakıldı ve herkes şu an yangın söndürme falan filan şeylerle uğraşıyor.
Her şey o kadar gerçekçi ve tüm birimler işte jandarmadır, ormandır, itfaiyedir, işte ambulanstır, tüm önlemler alınıp bunu bize yansıtıyorlar.
Evet, harika.
Bence bu arada yani bizim için, bizim bölüm için gerekli bir şey. Çünkü yangın anındaki davranışlarımızı, psikolojikmen kendimizi kontrol etmemizi sağlıyor. Öptüm, bye.
<laughs> Hadi bye. Arkadaşlar tatbikat anında sitelerin arasına girmemiz buyuruldu. Rümeysa Porsche'un yanından ayrılmıyor.
Porsche gördüğü için bırakmıyor.
Ay, tatbikat anında da bunu düşünmez.
Hayır ya, Range'i ne yapacağız?
Porsche mi Range mi Esma? Yılın sorusu. Evet. <laughs> Arkadaşlar şu an tahliye anına geçtik. Yangın ortasında tahliye anı gerçekleşti. AFAD ekipleri yapacaklarını. Şu an toplanma alanına geçiyormuşuz. Şu an çok ciddi. Gerçekten hani tatbikat falan ama gerçek tatbikat. Arkadaşlar tatbikat hakkında bilgi verirsek 5000 kişilik bir tatbikat. 5000 kişilik bir tatbikat. Hani bildiğiniz gerçekten yangın her şey canlandırılıyor. Şu an site sakinleri olarak görev yaptık.
Arkadaşlar biri tahliye olurken terliğini düşürmüş.
Tahliye anında terlik düşürme.
Terliği düşmüş. Arkadaşlar.
Rümeysa Porsche bırakmadı.
Arkadaşlar tahliye niyetiyle beni Porsche'umdan ayırdılar. Ciddi olalım, tahliye olduk, ne Porsche'u?
Ama
Arkadaşlar biraz önce havuz gördüler. Amele gibi çekildiler. Fotoğraf çekildiler.
O değil, Esma ambulansı görüp şey dedi, benim başım yaralandı diyor adamlara. <laughs> Onlar da buga giriyor.
Yangında hasar aldım. O yüzden acil müdahale istedim ama etmediler.
Esma'nın yaralandı.
arkadaşlar işin ciddiyetine gelsek gerçekten 5000 kişilik bir ekiple muazzam bir tahliye oldu.
Evet.
Çok gerçekçi bence bu arada. Tüm zaten yangın
Yukarıdan helikopterle su foşurttular.
Gerçekçi olmayan şey bu kadar zengin
Foşurttular.
Keşke bizim üstümüze de
olmamalı.
Eskiden olan Antalya yangında
dökselerdi.
gerçekten Porsche'lu bir villada bunu yapmaları hiç gerçekçi değil.
niye yapmadılar bunu?
Ama aşırı iyi.
Yangın olsa biz köyde olurduk. Porsche'un yanında değil.
Doğru.
Hiç.
Yani.
Doğru. Peki ya Porsche,
Porsche kim bulsun?
Doğru.
hayır Porsche'un yanında olman ne değiştirdi yangına, bir şeyin bir etkisi mi oldu?
Ne ya?
Yo.
O zaman.
Arkadaşlar kaliteli bir yangındı.
Kolalarımızla tatbikatı bitirdik arkadaşlar.
Okeyimizi de oynadık.
Bu arada evet, tatbikat sonrası okeyimizle oynadık ve gidiyoruz.
Okey de parçaladım diyenler.
Kanka 8 tane çift açtım.
Yalan söylüyor, 7 açtı.
Yalan. Evet arkadaşlar, biz sonunda yurda geldik ve
Yurda geldik.
Günün sonu.
günün sonu. Günü yorumluyoruz arkadaşlar tek tek.
Bence eğitim olarak kaliteli bir eğitim vardı.
Evet.
Ama gezi olarak kalitesiz bir gezi var.
Arkadaşlar ben zehirlendiğimi düşünüyorum.
AFAD Başkanı'nı da gördük.
Of.
Evet.
Hey, evet, bir de vali falan gördük ve Rümeysa Porsche'sini gördü. Artık bir Porsche'lu.
Evet.
Porsche ben saldım, bunlar salamadılar.
Sadece görüp ellediler. Hiçbir şey yapamadılar.
Arkadaşlar şimdi
Dilan bir tane havuzda fotoğraf çekildi. <laughs> Sonra bir tane kız geldi uyardı, dedi ki ev sahipleri içeride dedi ve kaçtık oradan.
ve yalan söylüyorlar, ev boştu.
Ve Merve'nin villası olduğunu öğrendik ve koca villada bize çay ısmarlayacağını söyledi.
O kadar fakir düşünüyor ki, o kadar fakir.
Vizyonsuz.
<laughs> Aynen cidden bu insan bu kadar vizyonsuz olabilir.
Arkadaşlar ona bakarsanız benim de Porsche'um vardı.
Hey, neyse çaya laf atmayın. Çay vizyondur.
<laughs> Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın. Kocaman öpücük.
Hepinizi öpüyoruz.
Yay.
Yeni eğitimlerde görüşmek üzere. Hadi bye.